Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burçların aşk hayatı, ilişki hayatı serisine başlarken sevgili Koç burcu arkadaşlar için bir açılım yapacağım. Yükselen Ay burcu veya kendi burcu Koç olan arkadaşlar ya da partner burcu Koç olan arkadaşlar için kapsamlıca bir aşk açılımı yapmak istiyorum. Tabii ki şunu unutmayalım. Bu bir kolektif açılım. Sizden ricam enerjiyi şifalandırmak adına yorum yapmanız, beğenmeniz ve kanala abone olmanız olacaktır. Odaklandıysanız başlayalım. Bakalım koçları aşk ile alakalı ve ilişkilerle alakalı olarak neler bekliyor, birlikte değerlendirelim. Tabii ki unutmayalım, dediğim gibi bu bir kolektif açılım. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alıp sorularınızı sorabilirsiniz. İlk olarak aslında güzel bir, aslında iyi bir enerjiyle başladık. Özellikle geçmişe dair verdiğiniz bir savaş, birisi için ya da aşk anlamında genel olarak verdiğiniz bir mücadele varsa aslında biraz daha artık dengeye gelmeye başladığınız, artık çektiğiniz hüsranlar, verdiğiniz emekler, çektiğiniz cefalar sonucu bir sefa dönemi ya da sizler için artık gerçekten somut adımlar, bir şeylerin dönüşüm ve değişim dönemlerine doğru ilerlediğinizi düşünüyorum. Özellikle burada para dokuzlusu aslında değnek dokuzlusu ile birleşerek şu etkiyi verir sevgili arkadaşlar. Çok şey yapmışsınız, emek vermişsiniz, çaba göstermişsiniz. Bir şekilde belli bir takım hareketlilikler, hareketli enerjiler sağlamak adına büyük bir gayret göstermiş olduğunuzu görüyorum. Lakin burada denge kartıyla birlikte baktığımda sürekli olarak sanki böyle bir köprü düşünün. Köprünün iki ayağını da siz sırtlamışsınız. Yani çok fazla sevgili koç etkili arkadaşlarım, verilen bir emek, aşk ile alakalı, ilişkilerle alakalı aslında bir şeyleri netleştirmek, ciddileştirmek, somut hale getirmek ve derinleştirmek adına sizler tarafından gösterilen inanılmaz büyük bir emek ve çaba enerjisi olduğunu görüyorum. Bu anlamda değerlendirdiğim zaman hani şunu açık ve net bir şekilde söyleyebilirim ki her ne kadar aslında emek gösterseniz de, çaba verseniz de, elinizden gelen birçok şeyi yapsanız da tam olarak karşılığını alamadığınızı. Bu yüzden aslında acaba verdiğim çabalar boşa mı gitti? Ya da bu emekle alakalı bir takım sorgulama, sorma enerjileri içerisine girdiğinizi görüyorum. Lakin aslında burada geride bıraktığınız, o çabaladığınız, emek verdiğiniz, tabiri caizse savaş verdiğiniz dönem geride kalmak üzere diye düşünüyorum. Değnek yedilisi, Kupa Kraliçesi, Kılıç Prensi ve Aşıklar kartı. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada özellikle şu sorgulamayı çok yapmışsınız. Acaba tek seven taraf ben miydim? Yani aklınızda biri varsa, ki olduğunu düşünüyorum. Burada onu tek aslında duygusal anlamda dengeleyen ben miydim? O beni hiç sevmedi mi? Burada gerçekten enerjisel anlamda çok büyük bir takım sorgulamalar yaptığınızı ve Kupa Kraliçesi kartı ile birlikte bir şeylere saf duygularla, temiz duygularla inanıp gerçekten saf bir sevgiyle, temiz, tertemiz bir sevgi ve ilgiyle gerçekten bir şeyler için mücadele ettiğinizi görüyorum. Ancak burada Aşıklar kartı ve Kılıç Prensi sevgili koçlar şunu veriyor. Gerçekten doğru olması gereken dengeleri vermişsiniz. Ancak karşı tarafların tam olarak sizlere hak ettiğiniz dengeleri, arzu ettiğiniz enerjileri olması gereken şekilde sunamadıklarını görüyorum. Bu yüzden aslında Kupa Kraliçesi kartı ile birlikte normalde yengeç, akrep, balık etkisini verir ama karşı taraflardan gelen manipülasyon etkilerinden, manipülatif etkilerden bahseder. Onun dışında hayallerin yıkılması, hayal kırıklığı, duygusal anlamda boşluklar yaşamanız, yani aslında çok yoğun duygularla yapılan bazı hamleler sonucu alınan hüsran enerjisini verir. Ve burada aslında baktığımda ilişki içerisinde gerçekten çok yorulmuşsunuz. Gerçekten aşk anlamında çok yorgun, bitkin, kafası karışık enerjilerde olduğunuzu görüyorum. Ama biraz daha ilk başta da dediğim gibi artık sizler için bir dönüm noktası yaşanacak. Şimdi benim niyetimde yeni bir olsun. Hani aklımdaki kişiden çok çok farklı bir kişiye, aklımdaki kişiden çok çok başka bir kişiye niyet ediyorum diyorsanız sevgili koçlar, o alanda düşünün. Ya da aklımdaki kişinin bir adımı veya herhangi bir şekilde onunla tekrar bir şeylere başlamak ama her şey daha düzgün gitsin demek gibi bir niyetiniz varsa da onu baz alın. Aşk anlamında artık mutlu olacaksınız. Ne zaman diye sorarsanız, hani bilenler bilir. Ben her zaman net tarihler vermekten yanayım. Tabii ki özel açılımlar daha net tarihler verir. Bunun için bana her zaman 24 saat Eftal Tarot Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Ama burada 26 Kasım 2024 tarihine kadar aşk adına bir iletişim, bir etkileşim muazzam derecede önemli bir enerji alanı yaratacak olduğunuzu, eğer gönlünüzdeki kişi bu hüsranı yaşadığınız ya da aşk anlamında size gerekli enerjiyi vermeyen kişi ise ondan, eğer onun izlerini artık atmak, yeni bir sayfa açmak istiyorsanız da tabii ki yeni bir kişiden adım alma ihtimaliniz çok çok yüksek gözüküyor. Hemen farklı bir desteden destek almak istiyorum. Bakalım bu destenin bizlere katacak olduğu enerji veya verecek olduğu potansiyel ne olacak? Şöyle değerlendirelim. Evet, kararsızlık, karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiğin karardan kolayca ayrılma, dengesiz tutumlar. Bunlara maruz kalmış, çok belirsizlikte bırakılmış, ortada hatalar vardır ya da yoktur ama olması gerekenin olmamasından dolayı çok çok yorgun düşmüş olduğunuzu görüyorum. Öfke kartı, kendinize kızıyor olabilirsiniz. Karşınızdaki insana çok sinirli, çok fazla olumsuz ve negatif enerjilerde yaklaşıyor olabilirsiniz. Burada genel anlamda baktığımda tam olarak hani bunu netlikle ifade edebilirim diye düşünüyorum. Beklemediğiniz şeyler yaşamanız sonucu kırılmışsınız. Ama dediğim gibi artık kırgınlıkların geride kalacağı, kızgınlıkların, öfkelerin, sıkıntılı süreç ve savaşların geride kalacağı, artık gerçekten aşk anlamında hak ettiğiniz mutluluğu net bir şekilde somut adımlarla nereden kimden bekliyorsanız onu alacağınız bir dönem geliyor. İki tane konuşma kartı alacağım ama yorumlarda belirtelim. Birinci karta niyet ettim, ikinci karta niyet ettim ya da her ikisine diye. Bu enerjileri çok çok güçlendirir. Şöyle bir odaklanalım. Hemen iki kart seçelim. İstediğinize odaklanabilirsiniz. Şu birinci kart, şu da ikinci kartımız olsun. Dediğim gibi yorumlara yazalım. Çok çok önemlidir potansiyeli yükseltmek adına. Birinci kartı seçen sevgili koç etkili arkadaşlar, hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm ama benim de hak etmediğim birçok şey oldu. Çok farklı bir mesaj alıyoruz. İkinci kartı seçen arkadaşlar, bu arada bunu kendi hayatıyla ilgili düşünelim. Bazen saçma ve dengesiz davranışlarım olabiliyor. Üzerine alınma, sorun bende. Çok iddialı, çok güzel mesajlar aldık. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Yorum yapan, beğenen, odaklanan herkese şifa olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle.